Okula mı gitsek ya?
Gitmek isterseniz buyurun.
Ama school girl.
Nereye gidiyoruz?
Oraya giden var mı? Oraya mı gidiyor lan onlar?
Hep okula mı gidiyorlar?
Sağına baksana mı? Yoksa öteki şehre mi gidiyorlar?
Öteki şehre gidiyorlar.
Ya benim sağımda Hakan var.
Ben oraya iniyorum abi. Tek başıma oynuyorum ben.
Benim sağımda Hakan var şu an.
Ben direkt buradayım.
Bakıyorum. Yok, okulla alakası yok. Tamam.
Abi arkaya indir arkaya. Şu tarafları aldılar.
Spor salonundayım.
Bana scope lazım. Ben sniper'ım. Kar oynuyorum.
Ben de.
Ama teleporter'ım. Tamam ben scope buldum.
Bana da scope lazım.
Hadi bakalım şu adamlara beyler. Niye duruyoruz?
Hop yok.
Ya bizde yoksa onlarda da yok kanka.
<laughs> Yani koskoca eve atlıyorum.
<laughs>
Sadece pompalı çıkıyor. Adam kulübe atlıyor. Heroic AK çıkartıyor mesela. Öyle de örnekler de var.
Zaten daha küçük yerlerden çıkıyor.
Ozan hep ağlar mısın sen böyle?
Evet.
Hep ağlar.
<laughs>
Her oyunda yani.
Benim eve kim girdi abi? Benim şeye kim girdi? Ha.
Oh be, çanta buldum ya.
Naganigi naganigi.
Kim aldı aşağıdan? Siz mi aldınız? Tüpün sesi kesildi.
Ne?
Aşağıda mıymış?
Yok almadım.
2 saattir onu orta katta arıyorum.
Gençler ben şuraya doğru oynuyorum ha.
Altta mıymış?
Söyleyeyim. Şimdi lootlayacak yer kalmadı.
Ömür sen neyim kardeşim?
Ve okulu da bitirin artık kanka. Ne kadar uzun sürdü.
Kıyamet kadar alan oğlum, ne bekliyorsun?
Sana ne? Sana ne?
Ömür küçük evleri alıyor.
Al abi.
Mavi vektör var.
Mor S12K var.
Aa alırım. İşaretle. İşaretle. Mavi vektörü.
Aa, orada.
F2000 var yeşil.
Yok. Abi materyal bulamadım ben.
Mavi vektör.
Adamlar burada.
Yakın mı abi?
Dibimde.
Beyler.
Ses ne lan?
Okul zili çalıyor.
Geldim abi.
Okul zili çalıyor.
Burada bir yerde yandı.
İşaretli abi.
Bekliyorum. Kal evde, evde kal.
Öyle yapıyorum.
Neredeysen kal.
Sen mi attın? Bize saldırıyorlar.
İşaret burayı gösteriyor ama burada adam yok.
Ya ne işareti?
4.
Ya yok o ben işaretledim onu.
Geldi adam benim.
Biraz vurdum Gökhan abi. Lan lan oğlum.
Survival bonus.
Bir şey diyeceğim. Adam beni görmeden sprey atmaya başladı. Duvara. Emir.
Bir tane şurada var.
Arkamdaki kim? Bir dakika. Ozan neredesin sen?
Nazlıyım, tellere takıldım.
Ya nasıl düşüyor? Allah'ım. Hakan safe'im, çabuk gelirsen kaldırırsın yoksa yok.
Geliyorum. Abi geldi adam. Ozan dikkat et.
Ozan koru. Hakan kaldır hemen.
Kaldır artık.
Kanka bir kapıdan çık. Kaldıramıyorum.
Çık çık yukarı çık. Yukarı çık. Ozan canın yok.
Aa C4 attı.
Yatsın ya.
Tamam sıkıntı yok. Sağda da var Ozan.
Sağdaki yanıcı attı.
Eve ben bakıyorum.
Bekle merdivende bekle.
Evde sıkıntı yok.
Geldi soldan geldi. Alt kat.
Yanıyorum. Emrullah abi. Ha kim köpeksin oğlum bana öyle geliyor.
Hepsi bitti mi? Hepsi bitti galiba.
Hayır hayır hayır.
Yok bir kişi daha var.
Binanın içinde adam. Şurada.
Hangi binada? Onda mı?
Hı hı.
3'te değil mi?
Şurada.
Geldi. Geldi. Koşuyor.
Aa, çıktı çıkıyor çıkıyor. Diğer tarafta.
Gidin beraber oynayın. Beraber oynayın.
Ha kim köpeksin oğlum ya.
Tamam. Beni kaldırsın birisi.
Ay ay.
Ha, SR upgrade var bende.
Oğlum DMR kaynatır var
Alıyorum.
VA 2000 var gel.
adamda.
VA 2000 var. Yapacak bir şey
VA 2000'i
M16
yok.
bırakıyorum.
varmış.
Alacak olan varsa alsın. VA 2000'i
Nerede SR
Ozan bulduğun adamda.
bırakıyorum buraya.
Sniper? Nerede Ozan SR Sniper?
Tek merdivendeki cesette kanka.
Ozan
Yok bunda.
VA 2000'i bıraktım buraya.
merdivendeki cesette
Almışlar o zaman bende değil.
Kim aldı SR Sniper'ı? Ne oynuyorsun abi sen? Elinde ne var?
Survival bonus.
Ya ne renk? Ya benim ana silahım.
yeşil.
Ha, attığın silah nerede?
Yeşil benim.
Silaha bak mavi işaretledim.
Nasıl bir silah merak ettim.
Neyse oyna abi sen ya. AR susturucu isteyen var mı?
Ben alırım onu ya.
VA 2000 attın mı sen? Ozan oyunun en iyi
Ben
60 burada.
DMR'ı.
attım attım. Kar 98 kullanıyormuşum kanka o yüzden.
Gökhan abi mavi kar bıraktım ben. O zaman o
Mavi
Yani aşağı
silahla tek atıyorsun kanka.
bıraktım okey.
2 hit herkese.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum hiç kitim yok. Hiç.
Benim de yok.
Ama ben bunu alırsam ama M4 yalan oluyor. Yok abi.
M4 niye yalan oluyor be? Oğlum şimdi ben alacağım ha.
AR susturucu attın mı? AR susturucu attın mı?
Ya ben alıyorum o bayağı 2000'i ya. Bırak.
Ben alayım, ben alayım. Tamam tamam ben alayım.
Al abi. AR susturucuyu atıyorum. Attım. O zaman susturucu bana ver abi sen sniper susturucuyu.
Yok.
Tamam tamam ben karı atacağım atarım sana şimdi. Nerede drop?
Sen aldın mı Hakan buradan susturucu?
Hayır almadım bıraktım orada.
Drop'ta vardı. Dur. Sen silaha git Gökhan abi sen.
Drop'ta var.
Ha, drop'tan al susturucuyu gel abi silaha sonra. Bende. Gel bana. Yerde duruyor. Aa Camaro var lan şurada. Bayağıdır görmüyordum.
Numara.
Camaro değil miydi o araba? Mor olan. Mor. Burada Gökhan abi silah. Susturucu sniper. Lan nereye gitti? Heh. Flash hider attım ben de. Sniper. Hadi gidelim.
Oo metreyi de gösteriyor bu.
Diğer cesetleri ben göremedim ya Ozan. Bir tane merdivende var.
Ha, birisi merdivende, birisi çitlerin orada.
4 kişilerdi.
Valla ben 3 kişi vurdum. 3 kişi gördüm.
Nereye gidiyoruz?
Gidelim bir yere ya, fark etmiyor. Hadi gidelim buralardan ya.
Şu eve gidiyorum şey var. Materyal var. O ne? Tepe attı.
Şurada fight var. Gidelim hemen. <clears throat> Silah sesleri duyuluyor şu an. Aa yakın lan. Şurası muhtemelen. Aynen.
Dur hemen saldırma, bizimkileri beklerim.
Bekliyorum zaten ya.
Görüyor musun sen de? Ozan sen görüyor musun adamı?
Şurada da bir görmüyorum şu an. Bir dakika şu tepeye çıksam bir. Görebileceğim mi?
Ben de geleyim oraya.
Emir görüş aldın mı?
Yok abi. Aldım. Arabayla geldi yanıma.
Solumuzda adam var. Solumuzda yakın adam var.
Dikkat et, bize doğru gelin. Bize doğru gelin. Yeşildeyiz.
Siz bize gelin abi.
Solunuzdakini göremiyorum.
Hangarda hangarda. Burada burada Emir.
Ben çocuklara doğru gidiyorum.
Bir de.
Geliyorum.
Dikkat et.
Gördüm abi, sağdan çıktı.
Bir dakika Ozan geliyor.
Low HP ya, çok low ya. Nakladım.
Bana başka biri tutuyor. Ya it yersem ölürüm.
Abi bir saniye.
Arkamıza geldi.
Nerede arkamız geldi ya?
Bende adamlar, bende adamlar.
Yok yok tamam. Emir ışınlar atmış. Git Emir'e yardım et.
Gidemiyorum şu anda, canım az.
Beyler yardım edin.
Power basıyorum. Smoke.
Acil acil.
Kim attı lan?
Abi yandan yok.
Smoke'tan göremiyorum neredelerse.
Tam birini düşürdüm. Arkadan bir yerden yiyorum beyler.
Evet arkadan geldiler, dikkat edin.
Dikkat edin, o diğer takım sıkıyor muhtemelen.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Şurada. İşaretimde iki kişi.
Bir gitti.
Araba geldi Ozan'da. Beyler benim evde, benim evde, bu evde son. Bu evde son. Safe'im, safe'im gel.
Ay öldüm.
Gökhan abi çabuk. Diğerlerine oyna Hakan.
Bir saniye.
Ozan'a yardım.
Ulti basacağım bir dakika.
Abi ben gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Abi yeter. Sarayın şunları. <laughs>
Vurdum bir. Helal.
Yedi benden güzel.
Yerde düştü abi.
Solda kayada. Başka ekip de var orada.
Üstümde bir canım az.
Geliyorum.
Geldim geldim ben.
10 saniye teleportum.
Ulti attı.
Ben attım ben. Aa öldürdü lan beni ultide.
Helal Emir.
Gitti galiba.
Solda da var.
Kaldırın abi.
Hayır hayır solda da var.
Ha, direkt düştü.
Öldü öldü.
Direkt düştü.
Direkt öldük mü?
Ha okey.
Ozan kaldır, Hakan'ı kaldır.
Hakan nerede?
Yukarıdaki de ölmüş.
Şuradan first merge
Bize burayı lootlayalım.
Oğlum ne cebelleştim lan.
çekmem lazım.
Çek abi çek. Ben çektim birinden.
Bende ne kit var ne bir şey var ya.
Ay Legend M4 buldum, nice.
Bandaj da yok.
Bunda
İnşallah
Yukarıda vurduğunuz
kit var
bunda vardır.
adamlardan alın oğlum işte.
Gökhan abi. İki tane kit var bunda.
Tamam tamam. Al Hakan'ı götürürüz.
SR Silencer var adamda. Heroic MP5 var.
Ay mermim yokmuş. Bunda G3 var Heroic. 4 kask var.
556 lazım bana be.
Bana da 556 lazım, hiç yokmuş. Lan bunda da yok 556.
Bunda var.
Benim zırhım yok.
Onda var mı Gökhan abi?
Tek şey.
MP5 mi UMP mi? MP5 mi UMP mi?
Defans pas.
Bir şey söyle.
MP5.
MP5. Drop da attı abi. Bu ne böyle?
Okey, direkt değiştirdim o zaman.
Silencer SMG var bu adamda. Silencer Charger var.
Hakan kit bulabildin mi sen? Cevap vermiyor ki. Hakan kit bulabildin mi?
Buldum bir tane.
Tamam, bir tane mi? Tamam alıyorum gene de ya.
Benim defans barı almam lazım çok ya.
Rare
Bende bayağı.
Her şeyim gitti.
M16 var burada Ozan.
Bende Heroic var abi.
Arayır vektör
Ben 4 kask
4 vardı.
var.
attım.
Şurada 4 var.
Vektör aldım abi orada. Tam buldum dördü.
Bende de 4 var. 4 attım yani. Drop attı lan bir daha.
Abi beyler işime yaramayan parçaları attım buraya. Alan alsın.
Bana kırmızı tüp lazım.
Gold bar da var burada bak. Gold bar atıyorum yere beyler.
Tutamaç vardı şurada.
O lazım işte bana.
Tutamacı alayım.
Gold bar attım yere.
Alacağım onu.
Tutamaç nerede?
Ben de atıyorum Ozan'ın attığı yere.
Oha, 65 tane bandaj mı?
Ben de attım abi. Burada bayağı bir şey var bu arada.
Adam var sağımızda.
Buna bakın.
Drop'un orada adam geliyor. Geldi.
Grubun oraya adam mı geliyor?
Evet açtı drop'u, açtı drop'u, açtı drop'u.
Grubu
Işından attı.
Ben attım ben. Adam şurada gidiyor.
Bombayla öldü.
biri
Bombayla
Bir tanesi
düştü.
öldü.
şurada. İki kişi.
Aşağıda kulübe de var.
Bu HS yedi biri. Hadi beyler.
E senin gibi.
Ozan kulübe de var, kulübede.
Abi bug'a girdi karakter yine.
Nükleeri yemeyin.
Ben yedim biraz.
Aa silahım bozuldu lan. Lan bu ne?
Oğlum sen bir geri bir ileri gidiyorsun, ne oluyor?
Hiçbir şey görmüyorum. Silahım bozuldu. Nak biri. Bir tane şurada. Ozan çok açıksın orada.
Dördü açayım da vuramıyorum. İlginç şekilde.
4 neresi ya?
Survival bonus.
Şurada adam.
Heh, gördüm.
Öldü.
Öldü. Bitti.
Abi bende çok ilginç bir şey var. Silahım masmavi parlıyor.
Kill bonus.
Adamla kapışıyorlar la.
Bana acil şey lazım. Başka silah lazım. Göremiyorum önümü.
Burada, burada. Silahını bırak, tekrar al.
Daha mantıklı lan.
Oo, sağdan yiyorum.
Helal Gökhan abi.
Sağdan. Bir numaranın orada. Bir numaranın işaretin orada.
Bir numara. Bir numara nerede lan? Ha. Bakalım oraya Gökhan abi. Hiç adam görmüyorum bir numaranın orada.
Ha, oralardan sıktılar bana hep.
Oo sıkıyor bana. Gördüm şurada.
Zırhımı yok etti yine ya.
4'te. Artık bakmıyor ama. Gökhan abi de kalın. Gökhan abiye gelin.
Gitmeye çalışıyor. Abi arkamda adam.
Hakan'a gelin. Hakan Hakan Hakan.
Öldü.
Tamam düştü. Düştü. Dörtteki bana sıkıyor. Nereden vuruyor? Aa, çatıda la, çatıda adam. Bir bir vuruyor adama, yazık.
Abi bende zırh yok, hiçbir şey yok ya.
<laughs> Kırmızı tüp, kırmızı tüp var bende, isteyen var mı?
Allah kahretmesin. Ben.
İstiyorum istiyorum. Bana da lazım.
Ha, okey, Emir'e ver.
Bak o zaman at sen.
Attım şöyle ha.
Nerede o 4'teki adamlar?
Şu adamlara bakalım.
Tarafında var.
Sorta bakalım. Üste bakalım. Üste bakalım. Üste bakalım. Gel gel gel.
O dörtteki adamlar, birdeki adamlar bize arkalayacak gibi hissediyorum ama.
Tamam önce buraya oynayalım.
Abi benim zırhım hala dolmadı ya. Hiç yükselme.
Bak bunların sayısı azdır beyler.
Aynen bak deniyor.
Oynayacaksak hızlı.
Deniyor, deniyor, deniyor hala arkadan bize.
Nerede kanka, işaretlesene bir ya onu.
Adamlar burada bir yerde bu arada.
Oğlum şurada
Aşağıda Emir.
Ya zaten zırhım yok.
Gel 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 Gökhan abi, bunlar free kill. Birine S koydum. Öldü o. Diğer adam nerede? Sıktığı nerede bunun?
biri Seeker'da kaçtı bir yere.
Aa son iki takım, son iki takım. O arkadakiler. Dönün abi arkaya.
Beni deniyor ciddi ciddiye.
Survival bonus.
Tamam safe oynayın, safe oynayın. Safe oynayın.
Safe şu an onlarda gibi. Gidelim biz abi şöyle.
Birine S attım.
Abi HS yedi. HS yedi biri.
Ben şu drop'u alayım mı ya?
Birine çatını aşağı düşürttüm.
Bir daha yedi.
Birini düşürdüm şurada, birini düşürdüm şurada.
Tamam diri sağa geçti.
Biri bu pencerede.
Şurayı işaretle artık.
Sağ tarafta araç var.
Hayır hayır, tek takım.
Araç sesi duydum oğlum.
Pencereden bakıyor şu an. Bakmıyor.
Tam safe'in ortasına alın. Ben şuranın çatıya çıkıyorum ya.
Ben yakın duracağım.
Araba sesi bug'a girmiş Gökhan abi.
Tuğlalı'da adam var. Tuğlalı'da adam var. Bana help.
Neresinde?
Tuğlalı'dakine vurdum. Tuğla'dakine vurdum.
Neresinde?
Çatıdaydı.
Tamam. Geri çıktım.
Bakıyorum çatıya.
Power'ınızı basın bu arada. Gökhan abi çok rushlama abi.
Yok.
Çok adamlara gittin Gökhan abi. Çık geri.
İyiyim ben. Adam şey çatısında.
Evet çatıda gördüm.
Ne çatısı?
Hala burada.
Tuğla'da mı? 7-1. Hakan yerin iyi değil.
İyi dur.
Survival bonus.
Her türlü inecek onlar.
Göstermiyor. Aynen.
Tam önüme çıkacak büyük ihtimal.
Safe bize, safe bize. Bizim üstümüze koşmak zorundalar şu an.
Ben arkalayacağım onları size koşarlarken.
Abi gene silahım mavi oldu arkadaş.
Şunun arkasına geçti.
Ha gördüm çatıda, bir dakika. NS çakıyorum. Öldü.
Helal. Bir tane daha var orada.
Oğlum hangar çatıda var.
Bir tane de içeride düşürdüm ben.
Hangar çatı öldü. Hangar çatı öldü.
Hangar içi var, hangar içi var.
Tamam mı? Yürü basın basın basın.
Bas bas bas.
Bir daha gitti. Yanıyorum.
Bende, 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 bende. Low HP. Lan yanında, yanında. Beyler hadi. Burada.
Oğlum adamın üstünde bizim isim yazıyor bu arada.
Ha? Hey Allah'ım. <laughs> Hey Allah'ım, vuramayacağını zannettim ya.
Adama baktım sıkmadım, gördün mü?
Evet kanka. Evet, kaç killiniz var?
Tamam basmayın.
8.
4 kill.
8, 4, 12, 3 de Hakan'da var.
3.
20 kill almışız. Chat diyorum. Aa bu arada master oldum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir oyun oldu. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca like atıp beğenirseniz de aynı şey oluyor bu arada. Ama olsun, like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay efendim.
Like atıp dislike atmayı unutmayın.
Çok güzel maç oldu.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben ulti